Merhaba arkadaşlar. Bugün size benim tasarımım olan amfim ve e, ünlü bir markanın klonunu yaptığım hoparlörlerimin bir demo videosunu yapacağım. Hoparlörlerim e, Eminence markasının Alpha on beş Open Baffle hoparlörleri. Full range olarak da Tandberg'in W bin sekiz yüz sekiz efsanevi full range hoparlörü. Kabin tasarım olarak arkası açık bir tasarım seçtim çünkü arkası açık tasarımlar bası daha doğal vermekte. Daha detay, daha doğal, daha güzel. Gürültüsüz bir sesi var. Performans olarak gayet memnun kaldım. Ee, D A C olarak E S doksan otuz sekiz Pro Dual D A C yine. Amfi de tamamen benim tasarımım. Goldtune ismi. Goldtune. Tam simetrik yapı. Açıldı şu an hoparlörler. Hoparlörlerde hiç ses yok. Sıfır gürültü. Ee, amfimin özelliği termal track transistör. Tam simetrik yapı. Katlı. Ee, Darlington vaskatı var. Darlington driver var. En iyi performansı bu şekilde aldım. Bir dahaki denemem O D N F. Yani distortion geri beslemeli amfi deneyeceğiz. Ee, Rusya'dan bir arkadaş var. Valeri. Onun tasarımı, onu deneyeceğim bir dahaki videomda. Biraz fark yaratacağını düşünüyorum ama benim tasarımımda bayağı güzel bir amfi. Şimdi dinleyeceğiz arkadaşlar.
Oldu bir kere kalp uydu sana, ne dersen de vazgeçmem artık. Gel bana, gel bana. İçimde bir tutku, sürekli bir kurgu, bakınca görüyorum senle hayatı. Gel bana, gel bana. Sanki kaderimi fırtınamda yazmışlar, rüzgarına dalayıp bırakmışlar. Bak çıkamıyorum bu aşkın içinden, hele bir sor bu gönül kimi dinler. Bırak da bir aksın, çalarsa çalsın, tüm şarkılar bu aşktan utansın. Gel bana, gel bana. Bırak da bir sarsın, yanarsa yansın, tüm alevler bu aşktan utansın. Sen gel bana, gel bana. Kime ne, kime ne, kime ne? Gel Bana. Önce bir dur, rahatla. Bundan sonra seni kimse üzemez. Nefes al, bir daha. Bir daha da seni kimse çözemez. Orada bir dur, rahatla. Bundan sonra seni kimse üzemez. Nefes al, bir daha. Bir daha da seni kimse çözemez. Sanki kaderimi fırtınamda yazmışlar, rüzgarına dolayıp savurmuşlar. Bak çıkamıyorum bu aşkın içinden. Hele bir sor bu gönül kimi dinler. Bırak da bir aksın, çalarsa çalsın tüm şarkılar bu aşktan utansın. Gel bana, gel bana. Bırak da bir sarsın, yanarsa yansın tüm alevler bu aşktan utansın. Sen gel bana, gel bana, gel bana. Bırak da bir sarsın, yanarsa yansın tüm alevler bu aşktan utansın. Sen gel bana, gel bana. Tüm alevler utansın. Bırak da yansın, bırak da yansın. Şarkılar utansın.
Evet arkadaşlar, testimiz bu kadar. Baslar telefondan dolayı pek gelmiyor. Mikrofonum iyi değil. Tekrar görüşmek üzere.